on üç Mart iki bin yirmi üç Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya salgın nedeniyle sağlığı olumsuz etkilenenler için yeni bir program başlatacak. İki grup var, bu long covid denilen uzun süreli korona etkisine maruz kalanlar, bir de aşıların yan etkileri nedeniyle sağlığı zarar görenler. Salgın toplumun geneli için artık bir tehdit değil, unutuldu ama bu iki gruptaki insanlar ilk günkü gibi etkileniyor. Üstelik bu hastalıklar için henüz bir tedavi de geliştirilemedi, ilaç yok. Sağlık Bakanı Lauterbach bu iki grup için bütçe ayarlamaya çalışıyor. Aşının yan etkileri olabileceği en başından biliniyordu. Bu yüzden aşı olmadan hepimize yirmişer sayfalık belgeler imzalattılar. Almanya'daki aşılar on binde bir oranında yan etkiye neden oldu. Yani aşı olan on bin kişiden biri, hatta daha düşük bir oranı aşıdan olumsuz etkilendi. Devlet burada devreye girecek, kişilerin karşılaştığı uzun vadeli sorunları giderecek. Sağlık Bakanı elbette devlet ve sigortalar sağlık masraflarını karşılayacak, ancak şirketlerin de elini cebine atması lazım dedi. Çok haklı. Tamam, yirmi sayfa belge imzalattılar ama olumsuz etkilenenlere de yardım etmeleri gerekiyor. Çünkü milyarlarca dolar kar ettiler. Çok büyük bir servet el değiştirdi. Welt gazetesi Bakan Lauterbach'ın profesörlük başvurusu esnasında özgeçmişinde bazı hatalar yaptığını iddia etti. Yaptığını iddia ettiği bazı araştırmaların aslında hiç yapılmadığı şüphesi var. yirmi üç sene önce. Bakan da yirmi üç sene önceydi, belgeleri saklamadık diyor. Bir de tamamlamadığı kitap projesi varmış. İşte bakan olursanız geriye dönük yirmi üç sene önce yaptığınız başvuruyu bile incelerler. Eşinizi, dostunuzu, akrabanızı rahat bırakmazlar. İlkokulda bir arkadaşınızın saçını çektiyseniz o bile çıkar televizyonda anlatır. Anneannem bu dünyada sıradan insan olacaksın derdi. Sultan Abdülaziz de öyle diyor. Keşke sıradan bir esnaf olsaydım. Kimsenin derdi bana dert olmasaydı. Federal İdare Mahkemesi salgının ilk aylarında Bavyera'da uygulanan sokağa çıkma yasağını hak ihlali olarak değerlendirmişti ve R yirmi dördün haberine göre bu cezayı ödeyenler paralarını geri alabilecekler ama biraz zor. bir on dokuz Nisan arasında sadece iş, alışveriş, antrenman ve doktor randevusu gibi sebeplerle dışarı çıkılabiliyordu. Bu sebeplerin dışında sokağa çıktıysanız yirmi iki bin kişi olduğu gibi size de ceza kesilirdi. Ne günler yaşadık hakikaten. Aşısı olmayan kafeye gidemez. Farklı iki haneden en fazla üç kişi, biri on dört yaşın altında ve Merzifonluysa bir kişi daha. Böyle şeyler vardı. Takip etmesi çok zordu. Allah bir daha bize öyle günler yaşatmasın. Posta çalışanları grev yapmayacaklar. Sendika ve şirket zam konusunda anlaştı. yüzde on bir buçuk zam yapılacak. İşçiler aslında yüzde on beş istiyordu. Aksi halde süresiz greve gideceklerdi ama sendika yüzde on bir buçuğu kabul etti. Tabii önce işçilerin bunu oylayıp kabul etmesi de şart. Bugün Kuzey Almanya'daki havalimanlarında uyarı grevi vardı. Yüzlerce uçuş iptal edildi. Fazla mesai için daha adil ücret ödenmesi isteniyor. Aksi halde işçiler greve devam edecekler.
Meclisteki milletvekili sayısı azaltılacak. Federal parlamentoda yedi yüz otuz altı milletvekili var. Bir tanesinin maliyeti ayda elli bin avronun üstünde ve bu sayı altı yüz otuza indirilecek. Say deseler altı tane çoğumuz zor sayarız. Çoğu kendi bölgesindekini bile bilmez. Ve önemli değişiklik de seçim barajı ile ilgili. Sol Parti geçen seçimlerde yüzde dört nokta dokuz oy aldı. Baraj yüzde beş. Buna rağmen meclise otuz dokuz milletvekili soktu. Çünkü üç milletvekili doğrudan seçilmişti. Bu da kaldırılacak tabi parlamentoda onaylanırsa. yüzde beş bandındaki partiler için olumsuz bir durum ortaya çıkacak. Saksonya'da Nazi selamı verdiği öne sürülen üç polis memuru açığa alındı. Bild'in haberine göre aşırı sağcı söylemlerde bulunduğu ileri sürülen bu stajyer polisler gerekirse görevden tamamen alınacaklar. Gerekirse alırsınız. Gerekmezse bırakın devam etsinler. Bu çok büyük bir sorun haline geldi. Polislik, askerlik bunlar tamam sert meslekler. Aşırı sağcılar bu tarz meslekleri çok seviyor. Göçmenler pek tercih etmiyor ama etmemiz lazım. Bizim gençlerimizin polis olması lazım. Göçmenlerin polis olmasını teşvik eden projeler yapmamız lazım. Nazi selamı ne demek? Bir de polis, bir de görevdeyken yaptığı söyleniyor. İçişleri Bakanı'na kadar istifa gerektiren bir durum ama diyorlar ki gerekirse görevden alırız. Hiç zahmet etmeyin, almayın. İçişleri Bakanı da silah yasasını sertleştirmek istiyor. Hamburg saldırısını yapan Hristiyan Alman'ın silah ruhsatı vardı. Adam şeytanla ilgili kitap yazmış. Sosyal medyada bunun dünyanın en iyi kitabı olduğunu iddia etmiş ve bu kişiye bilerek silah ruhsatı vermişler. Ehliyet alamaz. Silah ruhsatı alır. Alkolden ehliyeti kaptırsaydı geri alması bundan daha zor olurdu. Bir saldırı haberi duyunca bizim ilk düşündüğümüz şey, Allah'ım ne olur saldırgan Türk olmasın, Müslüman olmasın. Çünkü o zaman ertesi gün hepimiz terörist ilan ediliyoruz. Ölenlere üzülemeden aklımıza bu geliyor. Sonra bundan utanıyor insan. Ama bizi bu hale medya getirdi. Saldırgan Hristiyan olursa, Alman olursa aşırı dinci terörist olmuyor. Psikolojik sorunları olan bir vatandaş oluyor. Fransa'da emeklilik yaşının yükseltilmesi Senato'da onaylandı. Şimdi mecliste oylanacak ve sonra yürürlüğe girecek. Emeklilik yaşı altmış ikiden altmış dörde çıkıyor. Milyonlarca insan protesto yapıyor. Halk sokakta, sendikalar grevde ama Macron bunu seçim öncesinde söylemişti. Yalan söylemedi. Ciddi ciddi. Bunu vaat ederek seçimi kazandı. Yani kabahatin çoğu sende canım kardeşim. Avusturya'da kiralara fiyat freni tartışması var. Sosyal Demokratlar iki bin yirmi altıya kadar kiralara zam yapılamasını istiyor. Ancak iktidardaki sağ parti vergi kaybı olur düşüncesiyle bu öneriye karşı çıkıyor. Kiralara ortalama yüzde dokuz zam gelmesi bekleniyor.
Hollanda'da Halk Sağlığı Enstitüsü halkın yarısından fazlasının spor yapmadığını açıkladı. Gelir seviyesi düştükçe spor yapma oranı azalıyor. Göçmenler de aynı şekilde yeteri kadar hareket etmiyorlar. Arabadan uzaklaşırsanız aslında mecbur hareket ediyorsunuz. Ben mesela her yere trenle gidip gelirim. İstasyona git gel günde zaten kırk dakikadan fazla tutuyor. Akşama kadar bakıyorum iki saat olmuş. Bugün trende kontrolcü arkadaş aramızdan biriymiş, izliyormuş sağ olsun. Oktan abi her gün izliyorum dedi. Ama dedi yine de biletine bakayım. İşte dedim iş ahlakı böyle bir şey. Çok takdir ettim. Biletim olmasaydı ceza da kesecekti. Kesmesi de lazımdı. Şu kırk dokuz avroluk bilet çıksa da bilet almaktan kurtulsak. Belçika'da kiralar artıyor. Yurtlara, öğrenci yurtlarına da zam geldi. Birçok öğrenci eğitimini yarım bırakmaya başladı. Çoğu çalışmak zorunda kalıyor. Ama çalışmak iyidir. İnsanı geliştirir. Üniversitede öğrendiğinizden çok daha fazlasını çalışarak öğrenirsiniz. Onun için ben gençlere hep onu tavsiye ederim. Ailenizle aynı şehirde mümkünse okumayın, farklı şehre gidin, kira, fatura ödeyin, hayata tutunmayı öğrenin. Üniversite diplomasından daha değerli bir şey bu. Bazen hayatı hayatta öğrenen insanlar daha başarılı oluyor. Metin Dağ var mesela, bu meşhur mangal döner Lukas Podolski markasının kurucusu. Üniversiteye gidememiş, küçük yaşta çalışmak zorunda kalmış. Ama bu işletme pazarlama teorilerinde ne varsa, derslerde ne öğretiliyorsa aslında bilmeden onları uygulamış. Hayatın içinde öğrenerek, bulaşıkçılıktan başlayarak. Mesela ürün çeşitlendirme, hiç yok diye gitmiş cağ kebabını getirmiş. Sonra uzmanlaşma, döneri tek tip hızlı yemek haline getirmiş. Her dükkanda da aynı döneri satıyorlar ve markalaşma. Podolski ortak almış, zincir haline gelmiş. Harvard'dan bir C E O getirseydiniz aşağı yukarı aynı şeyleri önerirdi. Başarılı model ve böyle örnekleri görünce insan mutlu oluyor. İnşallah tüm işletmelerimiz böyle başarılı olur. Tabii işçinin hakkını vererek. Bir işletmenin iyi olup olmadığı, işçisinin mutlu olup olmadığından anlaşılır. İstersen milyarlar kazan, ödüller al, başarılı değilsin. İşçinin gönlünü yapıyorsan başarılısın demektir. Tüm Avrupa'da olduğu gibi İsviçre'de de ilaç sıkıntısı var. Binden fazla ilaç bulunamıyor. Sebebi Avrupa'nın çok fakir olması değil, uzak doğudan ilaç gelmemesi, tedarik zincirindeki aksaklık. Avrupa ucuz diye gitti ilaçların çoğunu Çin'den almaya başladı. Buradaki fabrikaları kapattı. Üretebilecek olmasına rağmen kapattı ve şimdi ilaç bulamıyor. SunExpress firması online check-in yapmayan yolculardan beş avro ücret alacağını açıkladı. yirmi altı Mart'ta başlıyor. on üç Mart'tan sonra yapılan rezervasyonlar için geçerli olacakmış. Yani havalimanına gidiyorsunuz. Öncesinde online check-in yapmadıysanız beş avro daha para veriyorsunuz. Yeni sistem böyle olacak. Deli Dumrul vergisi gibi bir şey. İyi ki yapandan beş, yapmayandan on beş almıyorlar. Fiyatlar zaten uçtu gitti. Milyarlar kazanıyorsunuz. Bir check-in. Onu da bedava yapıverin ya. Yaşlılar nasıl yapacak bunu? Deli Dumrul, Dede Korkut hikayelerinden biri. Oğuz ilinde yaşarmış. Bir kuru çayın üstüne bir köprü yaptırmış. Geçenden beş akçe alırmış, geçmeyenden de döve döve on akçe alırmış. O hesaba geldik.
Maalesef havayolu şirketleri biraz abarttılar bu işi. Bu biletlere bir tavan fiyat getirmek lazım. Otoban benzincisi gibi bir şey oldu şirketler. Otobanlarda benzin daha pahalı olur. Neden? Çünkü başka çareniz yoktur. Mecbur oradan alacaksınız. Avrupa-Türkiye uçuşları da gurbetçinin mecbur olduğu bir şey. Aileni görmek istiyorsan mecbur bunlardan bilet alacaksın. Başka satan yok. Ama Alman mecbur değil. Alman İtalya'ya da gider, Mallorca'ya da, İspanya'ya da gider. Bu yüzden devletimiz charter uçuşlarına destek veriyor onları çekmek için. yedi gün her şey dahil Antalya tatili, uçuş dahil Malatya gidiş dönüş uçak biletinden daha ucuza satılıyor. Çünkü orada rekabet var, burada yok. Bizim elimiz mahkum. Ne yapmak lazım? Müdahale etmek lazım. Devletin hayır kardeşim bu fiyatlara bu biletleri satamazsınız, adil değil demesi lazım ama demiyor çünkü serbest piyasa var. Yalnız çok serbest. Şimdi online check-in yapmayana beş avro, yarın sarışınlardan elli avro daha alacağız derlerse kim ne yapacak? Allah'tan benim saçlarım beyazladı. İnmiş sırtıma ömrün insafsız bir kırbacı, gördüm başımda bugün beyazlaşan ilk saçı diyor Sabahattin Ali. Şimdi bana hoş gelen bürümüş gibi aklar, yarın öbür gün birdenbire çoğalacaklar. Beni okşa sar diye bana yalvaran çiçek, o gün ihtiyar diye başını çevirecek. Ama yaşlanmak bence çok güzel bir şey. Bu konuda bugün Avrupa'dan bültene yazı yazmıştım. Yarın yayınlanacak çünkü arkadaşlar koymayı unutmuşlar. Yazılı bültenimizi takip etmiyorsanız etmenizi öneririm. Bu videonun altına bu yorum kısmına linkini koyalım. İsteyenler oradan ücretsiz o uygulamayı indirebilirler. Ne demişler? Söz uçar, yazı kalır. Aslında bu söz yazıyı değil sözü övmek için söylenmiştir. Çünkü eskiden şimdiki gibi matbaalar yoktu. Yazı tabletlere yazılırdı. Kaç tane tablet yazabilirsin? Bir bilgiyi yaymak istiyorsan onu yazmak çok saçmaydı. Çünkü söz uçar giderdi, hızla yayılırdı. Onu övmek için söylenmiştir. Söz uçar. Ama işte sözde de yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Bilgi kulaktan kulağa giderken yolda değişebiliyor. Bazı hikayeler gerçek olmamalarına rağmen hızla yayılabiliyor. Mesela meşhur bir hikaye var. Bu Güney Afrika'da bir hastanede yoğun bakımdaki hastalar her hafta aynı gün ölüyormuş. Bu ne tesadüf demişler. Sebebini araştırmışlar. Bir de bakmışlar ki haftada bir orayı temizleyen görevli ünitenin fişini çekip yerine elektrik süpürgesinin fişini takıyormuş. Tabii bu hikaye gerçek değil. Ama o kadar söylendi, o kadar anlatıldı, o kadar yayıldı ki dünyada hastanenin adıyla bilinir oldu. Hastane açıklamalar yaptı, kimseyi inandıramadı. Çünkü Barış Bıçakçı'nın güzel bir sözü var. Bu dünyada diyor hiçbir şey göründüğü, hatta yaşandığı gibi değildir. Her şey hatırlandığı gibidir.
Gerçek olmadığı halde gerçek gibi inanılan hikayelere de Mandela etkisi deniyor. Nelson Mandela, Güney Amerikalı siyasetçi, yirmi sekiz yıl hapiste kaldı. Sonra çıktı, Nobel Barış Ödülünü aldı ve Cumhurbaşkanı oldu. doksan beş yaşında hayatını kaybetti ama birçok kişi onun cezaevinde öldüğünü düşünüyor. Çünkü bu da bir şehir efsanesi haline geldi. İnsan yanlış yaptığını, yanlış bir şeye inandığını asla kabul etmek istemiyor. Bu yüzden bir insanı kandırmak, onu kandırıldığına ikna etmekten çok daha kolaydır. Psikologlar Brunner ve Potter bir deney yaptılar. Bir projektör aldılar ve perdede bir fotoğraf gösterdiler. Başlangıçta fotoğraf bulanıktı ve katılanlardan bunun ne olduğunu tahmin etmelerini istediler. Herkes bir şey söyledi, tahmin yaptı. Sonra fotoğrafı netleştirdiler. Aslında artık ne olduğu çok net ortaya çıkmıştı ama buna rağmen fotoğrafı en baştan yanlış tahmin edenler gerçeğe ikna olmadılar. Doğru cevabı yine veremediler. Ama maharet zamanında durmasını, vazgeçmesini, hatayı kabul etmesini, hatta geri çekilmesini bilmekte gizlidir. Ece Ayhan, oğullar oğulluktan sessizce çekilmesini bilmelidir diyor. Şiirimiz karadır abiler. Kendi kendine çalan bir davul zurna. Sesini duyunca kendi kendine güreşmeye başlayan taşınır mal helalarında kara kamunu. Şeye dar pantolonlu kostak delikanlıların şiiridir. Aşk örgütlenmektir. Bir düşünün abiler. Hoşça kalın.